Bekleseydim ilk. Oradan mı izliyoruz o zaman?
Oradan izleyelim, buradan izleyelim.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam. <laughs>
Başlayalım mı?
Yes.
Nasıl başlayacağız?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Siktir, altıma sıçtı.
Mandalina yok mu ya?
Aa. Hadi başlıyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar merhaba. Çok gereksiz. Ben öyle bir giriş yapmayacağım. Gençler selam. Tekrar hoş geldiniz YouTube kanalıma. Burası YouTube kanalı. Bugün çok ilginç bir şey yapacağız. Ben ve iki tane Koşan Şey ve Tifi adlı arkadaşımla beraber benim eski bir tane videomuzu izleyeceğiz. Bundan 3 yıl önce ilk Nintendo Switch açılışı yaptığım video. Başlayalım ya. Vallahi.
O Nintendo şu an bende.
Ha.
Abi başla ya, başla. Çok güzel video. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Birazdan fark edeceksiniz zaten büyük ihtimal ve ben bu videoda bir değişik konuşmuşum, böyle bir acele, böyle bir değişik konuşmuşum. Bunun sebebi arkadaşlar videoyu çekerken acelemin olması. Bu videodan sonra bir işim vardı ve zaten bunu da yurt dışından aldığım için hemen açmak istiyordum.
Acemi olması? Acelem olması.
O yüzden de bu videoyu aceleyle çektim.
Hesap veriyorsun.
Bazı hatalar çok olacak büyük ihtimal. Ama bunları hor görün, hoş görün ya da hangisi ise.
Hor görün.
Çünkü acelem vardı dediğim gibi tekrar.
Hor görüyorum.
Zaten birazdan videoda göreceksiniz. Çok garip hallerim var. Neyse, bu videoluk böyle olsun o zaman. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Videoya geçelim.
Geçmesek.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Olcan ve bugün sizlerle yepyeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir kutu açılımı. Bu seferki ama hani gerçekten bir iyi bir kutu açılımı olacak. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu ürünü ben gerçekten çok istiyordum. Yani bayağı araştırdım ettim. En sonunda
Arkadaki bornoz mu?
Çeşme'ye yakın olan Sakıza'da Yunanistan'dan
Boş yapma.
Bu bizim eski ev.
birini buldum. Orada oyun dükkanı varmış. Tabii yurt dışı olduğu için daha ucuza.
Kafan
Yani Türkiye'de zaten bu ürün yani Yunan adasından ya da Sakız Adası'ndan daha kolay bir şekilde getirtebilirsiniz.
O zaman
Ben bugün gittim, elime daha bugün geldim. Daha kutusunu açtım. Yani bir kere açtım, daha üst tabakasını açtım.
yalan söylüyorum, açmadım.
Ne demek istediğimi biraz anlayacaksınız.
Daha kutusunu açtım.
Ama altına falan daha hiç inmedim. Biraz heyecanlıyım çünkü sadece yeni denedim yani. O yüzden ürünü göstereyim abi.
Açmışsın.
Zaten tahmin etmişsinizdir. Burada abi. Kocaman. Nintendo Switch ya. Hem de böyle şey olanından ha. Şu
Budur yani. Nintendo Switch budur.
renkli olan. Aslında adını unuttum lan.
Renkli diyemedim.
Ha, bu arada orada gittiğimde bana hediye de verdiler. Overwatch şeyi.
<laughs>
Aa.
Overwatch sevdiğim bilenler Hanzo'nun Neydi lan bu?
Spirit Dragon.
I Choose You.
Spirit.
Spirit Dragon. Spirit Dragon'dı galiba. Bu da Nintendo'nun resmi şu ilk çıkan konsolu.
Ananı sikeyim.
Bunlar çok önemli değil. Bunlar hediyeler.
<laughs> Niye söylüyorsun o zaman?
Şimdi direkt kutu açılımına gelelim. Çok şey zaten açtığım belli, ilk başta oluyor.
Kim bilir?
Normalde bunların paketleri vardı.
Onu ben geri paketine koydum biliyor musun?
Önce hemen şu üstünü çıkartalım.
Joy-Con'ların ikini kaybettim.
Daha burada şeyler var. Onlara falan daha hiç bakmadım yani.
Hayal
Deyip baktım hiç
Şimdi bu kutuyu
kırıklığı.
bakmadım <laughs> daha diye.
şöyle koyalım.
Abi arkadaki bornoz ne amına koyayım?
Şimdi ilk kutuda arkadaşlar şöyle bir bu yani.
Bu yani.
İlk üst tabakada.
Bu yani.
<laughs> Budur yani.
Tabii klasik olarak kollar çıkıyor. Abi şu renkler, şöyle tutayım. Bu renkler harika. Bir düğmeye bastığınız zaman Nintendo Switch'i arıyor arkadaşlar.
Umarım kırmızı mavi. Ne?
Tabii şu an bulamayacak kapalı olduğu için. Bu da kapandı.
Aman tanrım.
Kaşlarım konuşuyor ya.
Tamam. Yani inanılmaz güzel ya. İnanılmaz ya.
Ya.
Yani kollarına geleceğiz.
Ya.
Burada arkadaşlar beni çok mutlu eden, şöyle bunu çıkartayım. O kadar korkuyorum ki şiddetli kullandığımdan hemen şeye koydum.
Bak şimdi rezilliğe bak, rezilliğe bak, rezilliğe bak. Telefonla çekiyorum iPhone 6 ve Allah.
Şöyle, kameram çıktı. Telefonla çekiyorum yani.
<laughs> Çekiyorum.
Şu an o kadar kötü durumdayım. Odamın ışığı kötü. Yani yüzüme vuran bir ışık yok.
Orada krem mi vardı?
Ne?
Kameranın açısı
Ne?
Evet.
kötü. Kamera kötü. Allah cezamı verdi ya. Yani hiçbir şey yok, anladın mı?
Verdi.
Vermiş.
İzmir'de olmadığım için şu an
Kolundaki şans bilekliğimin ha.
Ha, o bayağı 2 yıl falan çıkmadı.
yani video çekemiyorum ve bunu bugün açmam gerekiyordu.
Hangi renk o? Kırmızı mı?
Bugün oynayacağım.
Karışık.
Kırmızı aşk olan.
Şurada kamerayı görüyorsunuz zaten, telefonum.
Karışık var.
<laughs> Yok.
Yani beni mutlu etti gerçekten Nintendo Switch arkadaşlar. Şimdi neden böyle bir tablet gibi de kullanılabiliyor.
Anlayamamışım Nintendo Switch.
Sanırım bunun içinde YouTube, Netflix gibi şeyler indirilebiliyor. Ben bunlara bakacağım.
İndirilmiyor.
Yalnız ben kurulumunu
Var.
İndirilmiyor. YouTube var, Netflix yok.
yaptığımda arkadaşlar şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Henüz bu Türkiye'de olmadığı için Türkiye, İstanbul, İzmir gibi bizim normalde PlayStation'da neredesiniz ışıklarını doldurduğunuzda bu yok.
Doğru, o zaman yok. Şu an sıçtım. Büyük şehir diyecektim, sıçtım şu an.
Şu an bu beni Berlin'de falan biliyor. Ama saati ve şeyi doğru ayarladım.
Yo, Amerika'dan biliyor.
Onun dışında arkadaşlar gelmek gerekirse şurada bir ayağı var.
Kırıldı.
Ve şurada çok
Ayağa koyabiliyoruz mu?
Kırık benimkinin.
anlatacak bir şey yok. İçeriğinde daha çok bahsedeceğim.
Ha.
Benimki kırık, kırıldı o.
İyi açmayayım.
Burada bir tane hafıza kartı yeri var arkadaşlar. Normal
Hafızası?
hafızası 25 GB.
Değil.
26 yani o civarlarda bir şey. 25 ya da 30.
Kaç?
Bilmiyorum. 25'tir, doğru söylüyorum.
Buna istediğiniz kadar hani o hafıza kartlarından takıp hafızasını yükseltebiliyorsunuz. Bu da böyle arkadaşlar. Hatta şunları takalım ya. Bu kendi başına bile bir güzel yani. Sen buradan dokunmatik her işini halledersin.
Dokunmatik mi o?
O yüzden şöyle şunları şöyle takalım.
Nasıl bir veletsem dokunmatikten haz alıyorum ya.
Oo.
Ah.
Şimdi şu sesi dinlemenizi istiyorum. Çok güzel ya.
Yapma.
Islak mendillerim çıkmış.
Abi çok güzel ya.
<laughs>
Böyle bildiğim PSP abi, adamlar yapmış ya.
Deli bak ıslak mendil.
Yani Nintendo'yu ben çocukluğumdan beri Nintendo Wii zamanından bilenleriniz mutlaka, mutlaka, mutlaka
Woohoo!
Benim lan o.
vardır.
Artık benim bok alırsın.
Bu arada bu kutu bu kadar.
Aa
Aa.
Bunu da şöyle koyacağım birazdan.
senin mi bu? Hepsi.
Bu bana
Bu da mı senin?
Hepsi
baksın buradan.
Evet.
senin mi? O hepsi senin mi?
Ne diyordum? Ha.
Ondan bahsediyorum.
Ne dediğimi unuttum.
Abi eğilme kurban olayım, bornoz çıkıyor ya.
Ha, bu Nintendo'yu ben bayağıdır seviyorum Nintendo Wii
Bir de ıslak galiba.
Değil.
zamanından beri. Nintendo'nun bunu yapmış olması çok güzel ve bu arada arkadaşlar şunu fark ettim, saçım palmiye ağacı gibi.
Evet.
Şu anda öyle.
Dün gece uyuyamadım, uyumadım. O yüzden üstüne atmışım bugün böyle bir
Üst ben gözünü gör.
Böyle mi yattın oğlum?
mest olmuşum, bir şey olmuşum
Evet.
Üstüne yatmışım diye.
yolda. O yüzden
Evet.
Tam bu da kaldı.
zaten bu oyunu ekstra aldım.
Ha ben ters yatıyorum. Vampirim ben.
Ben normalde 5 tane oyun sipariş etmiştim.
Bak şuradaki şeylere bak.
Sadece bu gelmiş. Bu kutunun içinden çıkmıyordu. Ben bunu koydum.
<laughs>
Aman tanrım.
Yani Mario Kart 8.
Benim ilk başta hiç açmadım kutuyu diyordu.
Bunu da zaten PlayStation diyorum.
<laughs>
Switch'i açınca göreceğiz. Kutusu zaten oyun içinde. Onun dışında arkadaşlar daha bakın gördüğünüz gibi HDMI'dır. Hiçbir şeyini daha ellemedim.
Siktir HDMI.
Burada HDMI var. Çok özet geçiyorum.
HDMI var.
HDMI.
Burada şarj kablosu var.
Adam.
Şarj kablosu sanırım Samsung'larınki
O kablo muydu?
Biliyorum ha?
diyeceğim.
O kablo mu?
Asla değil. Neye benziyor biliyor musunuz? PlayStation'ın arkasına kulaklık girişinin yanında bir tane böyle iPhone'un su bir şey vardır ama iPhone değildir. Ona çok benziyor.
Type-C demeye çalışıyorum.
Ama o olmadığına eminim.
Lan Type-C bilmiyor muymuşum?
Çünkü o ne işe yarıyor onu bilenler söylesin ya.
Bilmiyormuşsun.
Bu arada o joypad'ler var ya yanlarına taktım. Onların bir tane poşeti buydu, diğeri uçtu.
Joypad mi? Joy-Con lan onların adı. Onu destekliyorum.
Onun dışında şöyle içini göstermedim bu arada.
<laughs>
Bunlar şu HDMI ve şey buradaydı.
Boş kutu.
Değil lan, dok var orada.
Bunları şimdi koyalım abi, ben bunları alayım.
Bok var orada.
Atayım gülüm.
Dok dok.
Burada arkadaşlar bu bence en güzellerinden. Yani adamlar kutuyu yapmış, yapıyor.
Gıdımın şekline bakar mısın?
Ben hemen şu joypad'lerimi çıkartmak istiyorum. Bunlar bana ileride lazım.
Joypad değil ya.
İleride dediğim birazdan.
Kolların daha pürüzsüzmüş.
Bunları alayım böyle koyayım.
Oğlum kaç yaşındayım biliyor musun?
Bunu abi yani o kadar
3 yıl önce 16.
19, 16 yaşındayım lan işte.
güzel ki. Yine gelmiyorum.
16'da ben bayağı iyiydim yani.
Ve bu arada arkadaşlar bakın burası parlıyor gibi.
Sen direkt kaş alıyordun değil mi 16'da?
Hani şu ışıklar var dedim ya.
No değil.
Almıyordum.
Burada fark ettiyseniz burada şey var, boşluk var. O boşluğa mesela ben bunu denk getirdiğim zaman sanki bu onun ışığıymış gibi gözüküyor.
Yemin et.
Yani yansımayla yapılan bir hilemsi bir şey. Hile değil de göz
Bence yalan atıyor.
Doğru öyle bu arada.
oyunu diyelim.
Salak sen o kumandanın ışığı mı zannediyorsun onu?
Hemen bunu da takıp da gösterelim. Ben beklediğimde dedim ki neon istiyorum. Bunlar neon deniyor. İkisini de yaktım bu arada şöyle.
Denmiyor bu arada.
Ya inanılmaz ya. İyi ki de neon istemişim.
Neon denmiyor. Neon değil.
Çok mutluyum. <laughs> Çok çok istemiştim çünkü. Bunun paketini ben saklayacağım. Çünkü şunu alacağım.
Sakın hala duruyor.
Onun dışında zaten bunu da buraya koyuyorum. Lazım olanlar bana. Şimdi kutumuzu şuraya geri alayım ben. Kutunun içinden arkadaşlar iki tane adet diyecektim. İki adet şunlardan çıkıyor. Böyle bir şey. Bunları da hemen göstereyim. Şurada artı ve eksileri var. Bunda eksi yazıyor büyük ihtimalle bu artı olduğuna göre.
Aman
Bu arada
Artısını hemen göstereyim.
tanrım.
arkasında yazıyor, ikisini takılabiliyor yani.
Artıya
Ha.
Artıyı taktığınız zaman size mesela Mario'da iki kişilik oynamak istediğinizde bunları yan çevirip bir kol halinde yapabiliyorsunuz.
Mal gibi denk getiriyorum da onu da ona takabiliyorsun yani.
Onları falan bir sonraki videoda göstereceğim. Bu video çok uzun olacak.
Yo, hepsini burada gösterdim.
Buradaki, aa evet, onları göstermedim ben. Çok haklısınız. Şuradaki tuşlar var. O tuşlar hani şunlara denk geliyor. Şunlara denk geliyor. Onları daha belirgin yapabilmek için de
Üşüm üşüm.
Budur yani.
arkadaşlarınız oyun oynarken burada lock'a bastığınızda bu kilitleniyor.
Bu ne? Flight mı?
Böyle bir
Aa.
Hayır.
O titreşimli benim o.
PlayStation konsolu gibi oluyor.
<laughs>
Evet.
Kumanda o titreşimli bu arada.
Adamlar her şeyini içine koymuş abi. Yemin ederim ekstra hiçbir şey almadım oyun hariç.
Açalım mı bir tane büyümeyi?
Oynarız şimdi.
Açarız sonra.
Onu da kaydedelim. <laughs> Ters taktım. <laughs> Ters taktım.
Anını dedim bu arada, anı.
Hı?
Ne?
Küfür ettim de.
Bak şu an kıvırıyorum.
Anlıyorum.
Şunları koyayım ya da neyse koymayayım.
Ben eskiden komik değilmişim.
Ben bunları buraya koyarım abicim. Bu pakette bunu da çıkart. Paketleri falan çıkartıyorum artık.
Özür dilerim. Ha, ne oldu, korktun değil mi?
Bunları da atıyorum.
Evet. <laughs> Kafam.
Birazdan toplayacağım onları.
O gözlük ne ya?
Çok çirkin.
Bunu geri taktım.
Ben o gözlüğü hatırlıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada
Hatırlamaz.
O gözlük nerd gözlüğüdür abi.
abidik gubidik şeyler var.
O zaman nerd'tüm çünkü.
İşte kullanma kılavuzlarıdır. İşte ebeveyn kontrolüdür.
Derslerin çok düşük ama nerd'dür.
Geek oluyor.
Gereksiz şeyler.
Yüzüne tükürürüm.
Seni de şu kutunun
<laughs>
Geek oluyor.
içine geri atalım ve geldik kutunun içindeki
Geek. Geek ne oluyor? Siz de mi
Geek oyun şeyi
son
destekliyorsunuz?
oluyor.
ve en önemli parçaya.
Ya o zaten.
Bunu daha gerçekten hiç açmadım.
Gerçekten açmamıştım.
Onları da açmamıştım.
İlk defa doğru bir şey söyledim.
O ne?
Dok.
Yani şu an sizlerle beraber açıyorum. Daha video 8 dakika olmuş. İyi iyi tamam. Bir izlemenin bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ah. <laughs>
Tamam. Güzel.
Bunu gidin izleyin lan azıcık.
Bunu da açalım arkadaşlar.
İzlenme zamana göre 500 çok iyiydi benim.
Beklediğimden daha bir değişik çıktı.
Bunu ayrı mı satın aldı?
Ah!
Ha.
Ha, bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum.
Gerçekten bilmiyordum bu arada.
Burada USB'si var, HDMI out var, AC
Araştırmadan aldım.
Saklama şeyli yapmışlar işte.
adaptörü var. Bunlar ne bilmiyorum.
Yani kapatabiliyorsun harbiden.
Bunu da şöyle göstereyim. Böyle bir kapakta herhalde buradan çıkacak onlar.
Kablolu olması. Sana mı koydum ben?
Şu delikten.
Oradan niye elini sokuyorsun?
Orada içinde de şu Nintendo Switch'in yerleştirildiği yer var.
Pandik.
Type-C.
Buna da geleceğim şimdi, bir dakika yerleştireceğim.
Ama kaşlarıma bak ya.
Orada şarjı bitik, ona da şarj takacağım.
Ona da şarja takacağım.
Böyle bir şey arkadaşlar. Buraya o giriyor. Burada zaten şöyle bir kapak varmış.
Bir de arkadaşlar dersem kafam...
Şu anda öğrendim. Ha, burada HDMI yazıyormuş, tamam. İşte burada her türlü HDMI, USB-C, AC adapter,
DC. <laughs>
He.
adaptör. Burada iki tane daha USB. Yani adamlar sana bildiğin el kadar abi.
Nintendo Switch yani Switch.
Al bunu çantana, otele mi gidiyorsun, nereye gidiyorsun götür yani. PlayStation toplayacağım diye canım çıkıyordu.
Doğru. PlayStation açık.
Çok iyi ya. Bak şimdi abi bak.
Şu an PlayStation izliyoruz değil mi? Doğru.
Sıkıldın mı? Bak. Bitti abi.
Oturmuyor.
Olay bu.
Budur yani.
Olay bu.
Yani öyle zannediyorum şu an yani en azından.
Bu harbiden.
Bak koydun abi şu an televizyonda bu kadar. <laughs> Şimdi diyor abartıyorsun ama çok beğendim yani ya.
Benden iyi pazarlama olurmuş. <laughs>
Bu kadar.
Hani
Bu kadar. Nasip de varsa.
Sok onu.
bildiğin tablet, Xbox, yani bütün
Konsol?
konsolların birleşimini yapmışlar abi. Ben bunların hepsini buraya koyuyorum. Ve kutu içeriği bu kadar arkadaşlar sanırsam.
<laughs> Bunu destekliyoruz.
Evet. Şimdi ben bunları bir o zaman adapte edeyim.
Ne güzel şeysin lan sen.
Bir hepsini bir şarja takayım, bir aktive edeyim.
Nereye adapte ediyorsun?
Edepte?
O zaman görüşürüz.
Adapte.
Hem şu
<laughs>
Eda.
saçımı bir düzeltmeyeceğim çünkü çok üşeniyorum.
Olduğum yere bırakacağım şimdi.
Birazdan 2 saniye hemen geliyorum.
2 saniye mi?
Ara sahne.
Siktir.
Niye kesmedin kardeşim burayı?
Bu edit yapılmış bu arada.
Evet arkadaşlar döndüm. Demin şunu prize taktım. Şarjı bitik diye.
iMovie'den yaptım.
Evet, fark ettim.
Telefondan bu kadar oluyor zaten.
Şöyle hemen göstereyim zaten. Direkt açıldı arkadaşlar.
Ben de iMovie'den
Ben dediğim gibi
<laughs> Bir tane oyun
yapıyorum.
kurulumunu yaptım.
var. <laughs> Komikti yani.
Kurulumunda hiçbir şey yok. Hani diyor işte saati söyle bana. Neredesin? Buradayım. İşte kendine bir karakter yarat, şov ver falan filan.
Neredesin aşkım?
Onlardan sonra zaten oyunu koyduğun an direkt
Hadisi sikecek bize, haberin yok. <laughs> Çarpıldım.
geliyor. Bu çok güzel bir şey ama beni en çok üzen şey arkadaşlar şu oldu. Hani şu kadarcık bir oyuna, bu Mario Kart'a 300 lira verdim arkadaşlar.
Yazık. Şu an çok daha pahalı.
300 lira değil aslında ama normalde öyle oyunların fiyatı ve bu Nintendo için aşırı pahalı.
Evet.
Evet.
Neden? Çünkü
İyi iyi.
Pahalı.
sen Nintendo'sun abi.
Güzel oyun ama.
Koskoca PlayStation bile oyunlarını 70'li şu an yaz indiriminde hevesini şantında falan yapıyor.
Doğru bu arada, bu haklı bir isyan.
Sen yaparsan 300
Doğru.
Gerçi Marvel oyunlara zam geldi bugün, biliyorsun değil mi?
lira tabii şey olmaz. Batarsın.
Dün baktık 450 liraydı, bugün 670 lira olmuş oyun.
Neyse ya, onları eleştirmek <laughs> bana düşmez ya. Bu arada kumandayı açtım arkadaşlar.
Ben vakum alamayacağım abi.
Kumandalara bastığımda ikisi geldi ve ben buradan hareket ettirdiğimde sesi çıkacak şimdi.
Sen bunu alacaksın. Ah. <laughs> Bu sesi çok seviyorum abi.
Gerizekalı.
Gibi menüde dolaşabiliyorsunuz.
Öyle mi?
Şarjım şu an %8. Bunun şarjı.
Niye her şeyi söylüyorum? Az önce altıma sıçtım.
Onun dışında arkadaşlar
<laughs>
bunun bir şeyini yapayım ben. Televizyona bağlamasını bir yapayım. Televizyon bağlamasını da bir şeye koyarım.
<laughs> Niye herkes var?
Hani nasıl diyeyim? Videoya çekerim ama bilmiyorum şu an bu televizyon olmayabilir şeyde olduğum
Şu an ne düşünüyorum biliyor musun?
Olmayabilir.
için.
Ulan diyorum, editini yapmak ne kadar sürecek?
O yüzden ürünler bu kadar arkadaşlar. Yani bu videonun da zaten burada sonuna gelelim. Gösterecek çok bir şey yok çünkü
Gösterecek bir şey yok.
Çok bir şey yok
oyunu
Çünkü her şeyi
ama az önce konsolu
göstersem oyuna dalacağım.
gösterdim.
yaladım böyle. Çok iyisin.
Video 20 dakika olacak.
<laughs>
İstemiyorum.
Bir ikinci video gelir.
Ürünün içeriği deseniz bu kadar.
Gelmedi.
Ama çok seviyorum ayrı mesela, hani şeyleri falan çok güzel.
Budur yani.
Mesela ben burada oyun oynuyorum. Şeyi çok güzel mesela ben burada kurdum mesela, ayağını açtım.
Şey çok güzel. Bir şey çok güzel de anlatamıyorum onu.
Masada hiçbir şey yok, böyle tek başına şarjı falan var. Bununla böyle rahat rahat böyle oyun oynuyorum abi. Hani bu gaz, bu fren falan filan. Böyle oyun oynayabiliyorsun ya bak. Zaten sesini duyuyorsunuz.
Bana gelmiyor.
Zaten bir tanesini şöyle yapınca tekli
Bayağı bir zevk almışsın.
Kapatmışımdır.
kumanda haline geliyor.
Seviyorsan niye kapat?
Bunlar da zaten dediğim gibi ondan var.
Anlamadım ki, bu fetişist biri.
Ondan yapılmışlar.
O ben değilim bu. Bu ben değilim.
Onun dışında arkadaşlar şurada bir düğme var.
Dü. Dü. <laughs>
Sondakinin.
olanı. Ben buraya bastığım zaman fotoğraf çekiyor. Ekran görüntüsü alıyor. Capture save diyor.
Ha, ben yanlışlıkla birkaç kere bastım bu arada.
Biliyorum, gördüm.
O yüzden şunu bir dakika şuraya
Hemen görebilirsin.
Baktım Switch'teyken.
takayım ki daha iyi bir kumanda elde edebilirim.
Bu arada gerçekten aldığımda çok güzeldi falan.
Ben böyle oynuyorum.
Sonradan sıkıldım yani.
Buna hiç girmeye gerek yok çünkü çok uzun sürecek. Dediğim gibi bunu bağlıyorsunuz arkadaşlar.
Diyoruz da video 28 dakika falan.
AliExpress şeyini izleseydik.
Belki sonra hani koyduğum ve televizyonda çıktığı anı
Aa, evet.
Neden?
gösteririm.
Onu da şimdi izleriz, bekle.
Çünkü onun kuruşumu, yapışımı, açışımı falan görürsek
Hayır hayır, gerek yok. Çok fazla küçük izledik.
Hı?
video çok uzar. Onun dışında içerik yok başka.
Video çok uzar.
Yani içinden çıkan 3 tane şey. Şu, şu, şu.
Kabloları falan pas geçti.
Ama güzel mi? Çok güzel. Yani evde oynuyorsun abi.
Terledin ha.
Salak, yukarıda şundan da yoktu o zaman.
Çık bir hava al. Bahçede oynamaya devam ediyorsun. Benim için en azından güzel oyun oynamayı seven biri olarak. Daha zaten tam kurulumunu bile yapamadım. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
Yok o kadar da
Böyle çok karmaşık bir video oldu.
En azından biliyorum ne yaptığımı.
Ne dediğim çok belli olmadı biliyorum. Ama acelem var. <laughs> Yani kutuyu açmak için çok da bekledim.
Evet, burada annemler kapıyı çalıyor biliyor musun?
Çok beklediğim için de heyecan
Arkada.
Niye için acele, nereye gideceğim?
yaptım. Heyecan yapınca böyle oldu.
Yemeğe gideceğiz. Bugün doğum günüm benim.
Hala da saçmalıyorum. O ayrı mesele. Allah kahretsin.
30 Temmuz bugün doğum günüm.
Böyle yani ya kurulumunu falan fotoğraflarını hani bu videonun sonunda zaten sıra sıra
Doğum günümde hiçbir arkadaşım yok. Video çekiyorum ya.
Aa.
fotoğraflardır bir ek şeyler de koyacağım.
Kaç yaşına giriyorsun?
Genelde böyle yapıyorum.
16 ise 16'ya giriyorumdur işte.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Yok artık.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın lan.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Neden rap yapıyorsun?
Hepinize tekrardan arkadaşlar. Yanlış giriş. Zaten bu video, şu an izlediğim videonun sonunda izliyorsunuz bunu.
<laughs> Ne oluyor?
Arkadaşlar bugün ayın 4'ü, ben o videoyu, demin izlediğiniz videoyu ayın 31 Temmuz'da çekmiştim. Bugün ayın 4'ü 4 Ağustos.
Amin. 4
Videoyu çektim fakat yükleyemedim, editini falan bugün bitirdim ama bu videoyu da ekleyeceğim. Videoda demişim ki televizyona bağlanma kısmını bir televizyona baktım.
Televizyon dandikliğine bakmak ister misiniz?
Televizyona bağlama kısmını da göstereceğim demişim arkadaşlar. Şimdi çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Şöyle saçımı düzenleyeyim. Çok uzun tutmayacağım. Hemen sonuna böyle bir ek sahne gibi koyalım.
Gölgeye bakar mısın?
Zaten önümde şey var, Switch var. Ben bayağı 5 gün içinde buna hemen açıyorum.
Güzel.
Birkaç tane oyun yükledim.
Oyun satın almışım lan.
Harika.
3 günde.
Demo falan
Just
Just Dance Dance?
var.
Dance?
Evet.
Switch ve Mario'yu zaten ilk aldığımda videoda göstermiştim arkadaşlar.
Var mı?
Joy-Con'larla oynuyor işte.
Şimdi o zaman hemen arkadaşlar çok uzatmadan bir dakika bir şey ayarlayıp geleceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar döndüm.
Evet arkadaşlar.
Demin kamerayı ters çeviremedim. O
Lamba
O ne?
yüzden
attım.
Ha.
şu an sistem bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Var mısın ya?
Şurayı açayım. Videoda da bahsettiğim gibi.
Çeşme'de evde. Ya sen ne kadar yıkık bir insan.
HDMI ve bağlama kablosu.
Git havuza gir, bir ne bileyim.
Burada da şey var. Bunun üstünde.
Havuzda oyna falan.
Şimdi burasının
Yatağıma.
Örtün yok.
dağınıklığına lütfen kusura bakmayın.
Ha, fakirim
Burada
Senin örtün
ben, kusura bakma.
işte bilmem ne
yok.
Ben kusura bakma canım benim.
bilmem ne yok. Şimdi arkadaşlar bu arada yatağımda şu an şey
En azından bir koy.
Şu an videodayız değil mi?
yok.
Ne?
Videodayız değil mi?
Demin çıkarttım.
Ha?
Ay.
Bir dakika. Ne diyecektim? Ha. Şimdi bağlayalım arkadaşlar hemen.
İyi.
Zaten gördüğünüz gibi hiçbir kurulum yapmadım ben.
İyi.
Bunu daha demin buraya aldım.
Ay Olcan yeter artık.
Şimdi ben bunu buraya koyduğum an arkadaşlar
Ben dinlemiyorum ki, sen hala dinliyor musun?
Bunu niye çekiyoruz o zaman?
buradan ekran gidecek.
Puh.
Burada ekran gittiği için buraya geliyor arkadaşlar.
Bunu ben çekmiyorum.
Bu televizyonun görüntüsü de biraz kötü. Tabi burası şey olduğu için, yazlık ev olduğu için çok fazla şey almıyorum.
Keşke gideydi.
Lazım olmadığı için. Arkadaşlar kumandaları da buradan artık çıkartabiliriz.
Annesine diyeceğiz oğlum, annesine.
Çünkü
Doğru ama.
Burada demin düşerken dediğim şeyi duydunuz mu?
tabii her şey olacak. Bunu çıkarttık mı arkadaşlar?
Burası yazlık ev, o yüzden böyle.
Tamamdır. Şu an bunu taktığımı
Zenginim canım ben.
Yavrum Çeşme'deyim, ara beni.
varsayarsak çekimim de çok zor oluyor. Benim acil bir kameraya ihtiyacım var ya.
Yazık.
Hala yok.
Hepsi İzmir'de arkadaşlar.
Daha yok orada benim kameram nerede?
Yani 5 gün mü 6 gün mü ne geçti videonun üstünden.
Ha, yerde. Ayın 4'ü 31, 4 gün geçmiş, 6 gün geçmiş diyorum amına koyayım.
Hala İzmir'e bir gidip ekipmanlarımı alamadım.
De abartma.
Bu video dediğim gibi böyle olsun arkadaşlar ya.
Kızlar da canlıca gazoz aldı.
Bak sikeceğim belanı.
İşte şu an zaten görüyorsunuz arkadaşlar, kumandayla hareket ettirdiğim zaman burada One Two Switch, Pac-Man, Just Dance gibi oyunlar buralardan.
Hala kumanda <laughs> hareket ettiriyorum. Bak lambaya geleceksin, sen ona vuracaksın, ben de yaradana sınıf sana vuracağım.
Ben diyelim canım sıkıldı, almak istiyorum.
Kalbini yokluyorum.
Konsolumu yanıma aldım. Bunu çektim, bakın gitti ve elime geldi. Batarya %100 gösteriyor.
Aa.
Bu kadar yani. Hiçbir kurulum da istemiyor. Televizyonu tanımlayın diye. Tekrar göstereyim.
Budur yani. Cidden suç budur.
Ay, aga yeter.
Oturdu. Hiç ittirmedim bile. Kendi kendine oturuyor. 2-3 saniye sonra geliyor.
Nasıl haz almışım gördün mü?
Bu kadar basit.
Aa.
Bu da arkadaşlar böyle bir videoydu.
Bu kadar.
Ek sahne. Bu bile uzun oldu. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kaç dakika bu?
Burada her şeyim.
Burada.
Bu videoluk biraz böyle her şey karma karışık. Çok özür dilerim. Bir dahaki videolar zaten böyle olmaz.
19'da.
Oha.
İzmir'de çekerim artık.
Olmaz.
Depo video yaparım.
Çekme artık.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın.
Niye bunları bu kadar hızlı söylüyorsun?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Sikimde değil çünkü. Ananı sikeyim, bitirişe bak be! Bitirişe bak be! Tamam, çıktım.
Kapa videoyu.
Çıktım.
Kapa şunu.
Görüşürüz.
Bu muydu yani?
Oğlum ben klasik YouTuber'lar değilim.
Gerizekalı.
Ben bir de YouTuber değilim. Öyle bir sıkıntı var.
İyi kapatalım hadi bye.
Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ya.
Şu an kapanman lazımdı.
Seni döverim.
Böyle kapatacaksın.
Ha, şöyle kapatayım, şöyle kapatıyorum. İyi seyredin. Görüşürüz.